Ben az önce iyi delilik yapmışım.
İstanbul Beyoğlu'ndan geldim. Çok e, ününü duyduk. E, bu kadar dünya mirası güzel olan e, ülkemizin nadide yerlerinden biriymiş gerçekten de. E, geldiğimiz için çok mutluyuz. Bu güzelliği aslında bütün e, halkların görmesini isteriz. Türk halkının da gelip buraları ziyaret etmesini isteriz. Coğrafyamız zaten e, gerektiği kadar güzel. Bütün dünyanın insanlarını bir noktada buluşturuyoruz. Ama burası çok daha değişik, çok daha e, otantik. Herkesin buraya gelmesini isteyip ama temiz bırakıp temiz bir şekilde de bizden sonraki nesillere kalacak şekilde bırakmamız lazım. Suyun e, sıcaklığı ortalama. Yani ne çok soğuk ne çok sıcak. E, yani herhalde ben Maldivlere falan gitmedim. Burası Türkiye'nin Maldivleri deniyor ama ben Maldivlere gitmedim. Ama e, anladığım kadarıyla herhalde oranın da suyu aynıdır. E, temiz ayrıca, yani bakir bir e, doğada. Güzel, her şey çok güzel. Yani biz ta İstanbul'dan buraya dört günlüğüne sırf burayı görmeye geldik.
Valla Seda Sayan gibi zayıflatıyorsun. Salda Gölü'nde bugün değerlendirmek için geldik. Çok beğeniyoruz. Ee, özellikle yeniden düzenlenmiş. Bugün daha da beğendim. Ama benim bir e, ricam var. Kadınlar plajı yapılması. Daha da beni mutlu edecek. Bir yeri çevirip de kadınlar plajı yaparsak güzel olur diye düşünüyorum. Evet, burası çok kıymetli bizim için. Herkesi bekliyoruz. Gelen bütün misafirlerimizi de buraya getiriyoruz göstermeye. Onlar da çok beğeniyorlar. Güzel bir yer. Herkesi bekliyoruz, tüm Türkiye'yi. Korumamız gerektiğini düşünüyorum mutlaka ki. Elimizden ne gelirse Burdurlar olarak yapmaya hazırız.
İlk defa geliyorum, çok güzel, çok beğendik. Ee, buraya oğlumu askere getirdim. Geçerken onun için uğradık buraya ama çok beğendik. Düşünüyorum, yolum düşerse gelirim, çok güzel, çok beğendik. Güzel bir doğa harikası. Bu güzelliği korumasını bekliyoruz. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Çok güzel.